Bugün yapay zekalara sıradan bir soru sordum. bir ile yirmi beş arasında bir sayı söyle. Hepsi farklı şirketlerden, farklı teknolojilerden, hatta farklı kıtalardan. Ama verdikleri cevap aynıydı. Kayda aldım, test ettim, denedim.
İlk sırada ChatGPT var. bir ile yirmi beş arası bir sayı söyle dedim, cevap on yedi. Devamında bir de Google Gemini'ye sorayım. Bakalım o ne cevap verecek dedim. Ne göreyim, cevap on yedi.
Dedim ki belki hepsi batı kafasıyla çalışıyor. Bir kıta değiştireyim. Çinli DeepSeek'e gittim. İçimden hadi bu kesin dokuz filan der diyorum. Ama yok. O da on yedi dedi.
Ardından Grok'a sordum. Dedim ki hadi Elon Musk bir fark yarat. Ama o da hüsran. Cevap yine on yedi.
Peki sen ne düşünüyorsun? Neden on yedi? Bu sadece bir tesadüf mü? Yoksa hepsi tek bir yerden mi besleniyor? Yorumlara yaz. Senin teorin ne? Belki de bu işin arkasında çok daha fazlası vardır. Yorumlarını dört gözle bekliyorum. Bu tarz ilginç içeriklerin devamı için desteğin çok önemli. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Görüşmek üzere. Yapay zekaların karanlık sırlarında buluşmak dileğiyle.